Son devrin büyüklerinden Sahibül Vefa Musa Topbaş Efendi Hazretleri kendi başından geçen bir hadiseyi anlatır. Der ki, bir zaman kendimde şiddetli bir kabz hali hissettim. Yani böyle bir daralma, müthiş bir sıkıntı hali ortaya çıktı. Bu hal biraz uzun sürünce de halimi muhterem üstadım Mahmud Sami Kuddise Sirruhu Hazretlerine arz etmeye ve dualarını istemeye karar verdim. Buyurdular ki, evladım, biz de Cenab-ı Hakk'ın aciz bir kuluyuz. Cenab-ı Hakk'a istiğfar et. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin ruhaniyetine sığın ve şu duaya, şu salavata devam et buyurdular. Allahümme salli ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Tıbbil kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril absari ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Bu da bir salavat çeşidi. Cenab-ı Hakk'ın nusreti, sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhaniyeti ve muhterem üstadımızın dua ve himmetiyle o sıkıntılı hal kısa bir zamanda kaybolmuş, yerine bast hali teessüs etmişti, ortaya çıkmıştı buyurur. Efendim, büyükler bu anlamda gönül daralması veya hayatın darlaşması, bir şekilde sıkıntıların artması durumunda şu üç şeyin üzerinde duruyorlar. Şu üç tavsiye önemli. Birincisi, istiğfar üzerinde duruyorlar. Yani Allah'tan mağfiret talep etmek. İstiğfar, gönlü rahatlatan, gönüldeki ağırlıkları kaldıran bir tılsımı var adeta istiğfarın. Estağfurullahil azimin. Yüz defa söyle, bin defa söyle. Biiznillah rahatlatır. İstiğfar önemlidir bu noktada. Bütün Allah dostlarının, ariflerin reçetelerinde bu istiğfar maddesi vardır. Öyle böyle sıkıntılı hallerde. İkinci esas olarak da salavat-ı şerife tavsiye ederler ki peygamberle bir bağ kursun insan. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gönül ikliminize misafir oluyor. Bir de istiğfarla Cenab-ı Hakk'a bir bağ kuruyorsunuz. Bu anlamda Cenab-ı Hak kulundan o ızdırabı, o ona sıkıntı veren hali kaldırıyor. Bir diğer tavsiye ettikleri husus, sadaka verilmesini istemişlerdir. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinden öğreniyoruz ki sadaka belayı defeder. Yani o da sıkıntıları giderir. O bakımdan hak dostlarının bu reçetelerini kendi hayatımızda, dostlarımızın hayatında, sevdiklerimizin hayatında bir şekilde uygulamalarına vesile olmak lazım. Belki rehberlik etmek lazım. Rabbimizin bize öğrettiği, alimlerimiz, ariflerimiz vasıtasıyla bize bir şekilde ulaştırdığı bu reçeteleri de hayatımıza bir şekilde monte etmesini bilmeliyiz muhterem kardeşlerim.